Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün yepyeni bir Roblox'ta YouTube Life oyunu oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte bir YouTuber olmaya çalışacağız. Yani öyle söyleyeyim. Oyunu uzatmadan başlayalım. Ve şu an yüz elmasımız var. yüz elması hızlıca bir sandık açmak istiyorum. Ee, satın al diyorum. Ne geliyor? Oo, Jukebox. Jukebox geldi. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Hemen geliştirmeler var burada. Telefonlar var. Evler var. Biz kendi evimize hızlıca bir gidelim. Ve bizim şimdi aldığımız şeyi nereden çıkaracağız? İnşa mı diyoruz? Evet, masalar, raflar, koltuklar, yataklar. Masalarda tıklayayım. Ha, burada satın alıyoruz. Ee, o zaman eğlenceli mi diyeceğiz? Eğlenceli sanki. Nerede o ya? Arkadaşlar buldum. Hemen yerleştirdim. Bize bu gelmiş. Hemen biz bir YouTube'a video çekelim bakalım. Bu çok kötüydü. Yorumlara bak, sıkıcı. En sen en iyisisin yazmış. İşte güzel yorum. En komik olmayan YouTuber. Şu yorumları siliyorum. Gidin bakayım. Murder. Evet, çekeceğim abicim tabii ki de. Tuşların üstüne tıklayarak çekiyoruz arkadaşlar. İşte bu kusursuz bir video oldu. Ve keseceğiz tam ortada. Hadi be, çok kötü çektim. Ah! Rezil oğlum. Ama ilk denemeden olabilir. Yani çok kötü oldu ama tamamdır. Oyunu çektin. Yükle ve paylaş. Ve evet, videomuz yükleniyor. Oh. Ve yüklendi. Sağ üstte gözüküyordu, bir dakika. Bakın. Ee, aboneler artıyor, elmasımız artıyor, paramız artıyor ve izlenmeler gözüküyor. beş yüz iki izlenme, seksen iki abone, altmış beş para, dört elmas. Mükemmel bir elmas sayısı. Ve bakın sol altta e, uykumuz var, eğlencemiz var ve e, yemek açlığımız var. Buradan bir enerjimizi arttıralım bakalım.
Ve tamam. yüzde yüz olduk bile. Eğlencemizi de buradan arttırıyoruz. Kendimize düzen bakım vereceğiz. Buzdolabından da e, tabii yemekler de paralı. Buradan yiyoruz. Biz bir elma yiyelim ya. seksen bir oldu. Tamam. Süt içmek içelim ya. doksan bir oldu. Hadi lan bir tane de su beş liraya. Güzel. Şimdi video çekmeye devam. Video çekmeye devam. Murder Mystery çekeceğim. Hop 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 hoppa. Güzel iş. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Anam bilgisayarımız bozuldu, olamaz. Bunları hemen birleştirelim. Kim bozdu bilgisayarımızı ya? Hacklendik mi? Bozuldu mu? Neyse düzeldik. Oo, seksen dokuz iyi. Ya çok geç oldu. Ah, çok kötü durduruyorum. Neyse. Hemen videomuz yüklensin bakalım. Evet, yükleniyor. Tamam. Kaç abone alacağız? O izlenmemiz de bayağı artıyor şu anda. Oh oh oh, izlenmelere bak. bin beş yüz yetmiş izlenme, iki yüz kırk beş abonelik. Bir dışarı çıkalım. Dışarıda nelerler var? Ee, bakmak istiyorum. Burada geliştirmeler var. E, bakalım geliştirmelere. Hemen burada monitör var. Bilgisayarlarımız var. Bilgisayarlarımızın kasası falan. O bin lira, sıfır lira. Bu zaten bizde var. Ah be, sadece bir liram eksik. Bunlar ne, mouse mu? Aynen. Yeni bir mouse alalım ya. Klavyeler falan var mı? Aa, var. Oy, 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 oy. Milyon, on iki milyon, dört bin. Aa, biz ileri gidiyormuşuz. <laughs> sıfır lira. Aa, bir lira mı eksik ama. Neyse biz bir mouse alalım. Aldım. Hızlıca evimize gideceğim diyeyim de bir etrafı gezelim. Başka neler var burada?
Evler vardı. Onlara sonra bakalım. Telefoncu. Oyun Türkçe bu arada. Söylemeyi unutmuşum. Konuşalım bakalım. Yo, ne haber devam ki? Sıradaki. Benim işim telefon satmak. O da ne? Sen de bir tane istiyor musun? Dinle la, telefonlar genellikle bedava değildir. Ama elli k abone sahip olduğunda sana bedavaya bir telefon vereceğim. En iyi telefon olmayabilir ama izleyicilerin arttıkça sana daha iyi telefonlar vereceğim. Telefonun olduğunda vlog çekebilirsin. Vloglar sana para ve abone kazandırır. Hatta elmaslar bile. İyi şanslar evlat. Bakıyoruz. Oo, sadece aboneliğim az olduğu için beni kabul etmedi. Ben de hemen abone kas. Arkadaşlar ne haber? Gördüğünüz gibi otuz ay on k abonemiz oldu. Ve yeni oyunumuzu da açmış olduk böylelikle. Hemen yeni oyunumuzda bir vakit geçirelim. Of, çok kötü, sıkıcı demiş ya. Çok mu sıkıcı ya? Üf, herkes sıkıcı demiş. Neyse X'teyi silmeyeyim, güzelmiş. Oh, Cops and Robbers. Polis ve hırsız. Oh, videomuzu çekelim. Oh, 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 oh. Çok kolaydı. Bir fena. Hadi bakalım. İnşallah güzel editlerim. Hadi. Neyse, fena değil. Yani bir düşük yaptık ama olsun. Hoppa, yükleyelim ve paylaşalım. Oh, biraz en sevdiğim oyunumu da vakit geçireyim. En sevdiğim oyun da Mario. Ha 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 ha, şurada oynayalım. Nam nam nam. Hop hop hoppa. Biraz uyuyalım ya. Çok sıkıldım. Oo, bayağı izlenmiş, abonelerim artıyor. Oo, bayağı iyi ya. Oo, on K, on bir, on iki, üç, on iki. Ay, neredeyse iki bin abone. Şimdi dışarıya bir bakalım. Şimdi kendimize yeni bir şeyler alalım değil mi? Aynen. Burası neresi? Aa, sahne içinde başlıyor diyor. Bir girelim bakalım. Robot savaşıymış sanırım. Allah! Kaç! Silah yok mu? Silahım yok mu? Ah! Ah. Ee, silah yok. Biz buna nasıl alacağız? Canı artıyor geldikçe insan. Hayır, bir daha gelme. İnsan.
Oğlum. Silahımız yok. Biz bunu elimizle mi alacağız? Lan Allah. Aha geldi. Ça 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 ça. Ça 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 ça. Noob kafası. Nereye fırlatıyorum ben? Ah. Ayarı yok bunun. Sürekli hareket edelim ki iyi olur. Oo. Hadi dostum. Hayır. Dostum bu amma da sıkıcı olacak. Kimse kalmadı, bir tek ben varım. Olamaz. Önümü kesiyor. Olamaz, olamaz, olamaz. Dal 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 dal. Tüh. Hayır. Neyse. Geliştirmeler yeri neredeydi? Nerede? Ha. Koş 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 koş. Hoppa. Selamünaleyküm kardeş. Bize bir tane ne lazım? Ne yapıyorsun ya? Ne diyeceğim bana? Allah Allah. Yo, what up to the funky? Ha, bu oyun mağazası. Burada bilgisayar düzeninin için farklı eşyalar satın alabilirsin. Hadi canım, sen de bilmiyorduk. Her farklı eşyanın altına bir yıldız var. Ne yıldızı? Her yıldız sana on... Oo, güzel. Bir şeyin satın aldığında onu hareket ettirmeyi düşünme. Ben ve ekibim bunu masana otomatik olarak yerleştireceğiz. Bize teşekkür etmene gerek yok. Teşekkürler ama boş ver. En iyi oyuncu haline gelmek için en büyük boş ver. İyi şans. Sana da kardeş iyi satarsın inşallah. Hadi bakalım, monitör almak istiyorum. Kaç lirasın? Ha, çok az. Azmış. Ee, tamam şunu alalım. Zaten otomatik yerleştiriyorlarmış. Bir daha gerek yok. Thank you. Bayağı thank you. Siz neysiniz? Mikrofon mu? Yok, burada mikrofon var. Siz kamera mısınız? Anlamadım ya. Mikrofon alalım. Bence çok kötü sesimiz gidiyordur. Şöyle. Ee, hadi sen her neysen senden de alayım. Ve gidelim. Paramızı harcadık. Hızlıca evimize gidelim. Evet, hemen geldik ve o güzel güzel. Tamam. Ben bir karnımı doyurayım. İlk öncelikle paramız da yok ama.
Dostum her şey para mı be bu devirde? Neyse. Şundan bir tane içelim en azından. Bu devirde de her şey para. Neyse video çekelim. Para gelsin. Polis ve hırsız. Selam arkadaşlar. Ne haber? Bu kadardı videomuz. Bay bay. Ne kadar kısa bitirdik be videoyu. Bizden YouTuber mı olur be kardeşim? Neyse. Dostum çok kötü. Fena değil hadi bir şey demiyorum. Bu çok kötü oldu. altmış beş yürü git. Yüklemez olaydım keşke silseydim. <laughs> Neyse bakalım. Bekliyoruz. Ama biraz vakit geçireyim. En sevdiğim Super Mario oyununu oynayayım. Ha ha ha. Oh oynadım. Oh izlenmelere bak sen, abonelere bak sen, paralara bak, elmasa bak. Hadi be yirmi bin izleniyorduk. Neyse. Uuu üç bin abone de güzel oldu. Ha, ne oldu? Buzdolabı. O zaman artı otuz olan iki yüz ellilikten bir tane salata. Çok güzel. Arkadaşlar son bir tane daha video çekelim. Uyuyup ve videomuzu burada bitirelim. Hemen uyuyalım. Oh. Tamam. Gidebilirim. Video için hazırlandım. Hemen elli k abonede ne geliyor acaba, merak ettim. Neyse onu göremedim. Hop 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 hop, bu kadar da arkadaşlar, bayağı ilerledik gördüğünüz gibi. Bay bay. İşte bu mükemmel video. Mükemmel. Tamam. Çok acı değil. Fena değil be. Oy çok iyi. Ama en güzel değil. seksen dört editleme fena değil. Hadi. Güzel güzel güzel. Çok hızlı yüklendi ve video. O o o o o abonelere bak, izlenmelere bak, çok iyi arttı. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, oy yirmi dört, yirmi altı. Bayağı iyiydi. Oo. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Peynirimizi yiyelim ve bugün sizlerle birlikte YouTuber olma oyunu olan YouTube Life videosu çektik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.